Evde kimse yoktu, peki küllükteki bu kül nereden geldi? Ben sigara içmem ve içen çok fazla arkadaşım da yok ama yine de evde birkaç küllük bulundururum. Ne olur ne olmaz diye. Yaklaşık bir yıl önce bir gün bazı evrakları ararken bu küllüklerden birini dolaplardan birinde buldum. Tamamen boş ve oldukça temizdi. O gün oldukça yoğundum. Bu yüzden küllüğü tekrar dolaba koymak yerine mutfak masasına bıraktım ve garajda bazı tamir işlerine gittim. Yaklaşık bir saat sonra eve geri döndüğümde mutfak masasında bıraktığım küllük sigara külüyle doluydu. Sigara izmariti yoktu. Sadece kül. Evde hafif bir sigara kokusu vardı. Ama kül miktarına bakınca beklediğim kadar yoğun değildi. Dediğim gibi küllük temiz ve boştu. Bunu çok net hatırlıyordum. Bir mutfak bıçağı alıp evi dikkatlice aradım, kimse yoktu. Kapıları ve pencereleri kontrol ettim. Hepsi kilitliydi. Sonra evi tekrar aradım. Nakit veya değerli bir şey kaybolmuş mu diye baktım. Her şey yerli yerindeydi. Sigara içmeyenler de dahil olmak üzere tüm arkadaşlarımı arayıp o gün evime uğrayıp uğramadıklarını sordum. Hepsi hayır dedi. Ayrıca kilitlerde hasar var mı diye baktım. Hiçbir şey yoktu. Yine de kilitleri değiştirdim ve günlerce uyumakta zorlandım. Hatta külü bir poşete koyup sakladım. Hala çekmecede duruyor. Ne olur, ne olmaz diye. Gerçi bunun bir şey kanıtlayacağını pek sanmıyorum. Bu tuhaf olaydan bir gün sonra mahallemde bir cinayet işlendi. Zihinsel sorunları olan ve yasa dışı madde geçmişi bulunan bir kız, bir market çalışanını bir paket sigara yüzünden tartışma çıktıktan sonra bıçaklayarak öldürdü. Büyük ihtimalle tamamen alakasız ama bazen düşünmeden edemiyorum.
Bu hikayeyi beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın.